Yıkılan duvarlar değil, yeniden yükselen iradedir bizim gerçeğimiz. Zira bu topraklar asırlardır küllerinden yeniden doğar. Sokakları çocuk kahkahalarıyla dolu o eski günlerin hasretiyle yeniden inancımız çağlar aşar. Ayağa kalkmak bu milletin ruhunda var. Bir bardak çayda bile umudu paylaşan binlerce yürek var. Kalbimizde sönmez bir ateş. O ateş ki sanatla, zanaatla, inançla yanar. Atalarımızdan miras aldığımız güç, akıl ve azimle yeniden güçleniriz. Biz yalnızca şekil vermeyiz. Tarihe, geleceğe, kaderimize yön veririz. Birleştirmek ruhumuzda var. Çünkü biz yalnızca çeliği değil, insanları da birleştiririz. Protas ailesi olarak bu ülkenin gücüne güç katmaya yeminliyiz. Biz buradayız, hep buradaydık ve birlikte ilelebet payidar olacağız.